Evet, ben Fatih Yüksel, Türkiye Gençlik Vakfı Genel Başkan Yardımcısıyım. Öncelikli olarak yakın tarihte şehit olan Mehmetçiklerimize ve Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize, şehit olan Müslüman kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza ise Rabbimden şifalar diliyorum. Ve orada hak davasında, haklı davalarında mücadele eden tüm yiğitlere Türkiye'den selamlarımızı iletiyorum. Bu haklı mücadelelerinde en yakın zamanda zafere kavuşacaklarına canı gönülden inanıyoruz ve desteklerimizi buradan belirtiyoruz. Türkiye Gençlik Vakfı olarak ise Milli İrade Platformumuzun düzenlemiş olduğu 1 Ocak 2024 tarihindeki Galata buluşmamıza bu vesileyle tüm vatandaşlarımıza davet ediyoruz. Katil İsrail'in yaptığı soykırıma karşı tüm dünyayı uyandırmak için, cesur ve mazlum Filistin halkının direnişine ortak olmak için, hakkı ve hakikati tüm dünyaya gür, gür bir sesle haykırmak için 1 Ocak 2024 sabah saat 8.30'da Galata Köprüsü'nde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun.